Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi arkamda harika bir manzara var. Kayalıklardan oluşan bol oksijen. Gördüğünüz gibi çok güzel. Buranın havasını solumak, burada gerçekten kendinizi çok tazelenmiş, yenilenmiş hissediyorsunuz. Doğa harika bir şey arkadaşlar. Bafra Asarkale'deyiz. Bu gezimi sizin de görmenizi istedim. Biraz sonraki gezilerimi de tekrar sizlere göstereceğim. Biraz sonra mağaranın içine gireceğiz. Orayı da size göstermek istiyorum. Çünkü çok değişik, çok harika bir şey. Benim çocuklarım şu anda yanımda. Çocuklar bayıldılar ve muhakkak görenleriniz var ama bir de benimle görün istedim arkadaşlar. Biraz sonra kalenin içine gireceğiz. Bafra Asarkale'deyiz. Mağaramızın girişindeyiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar doğa kirlenmiş. Doğayı lütfen kirletmeyelim. Çevremizi temiz tutalım. Bunlar bizim değerlerimiz, doğamız, değerlerimiz. Bunlar harika şeyler. Lütfen doğayı kesinlikle kirletmeyelim. Gördüğünüz gibi girişte de benimle birlikte göreceksiniz. Şimdi içeri doğru giriyoruz. Bakalım bizleri neler bekliyor. Böyle yukarı doğru çıkıyoruz.
Arkadaşlar. Böyle basamak basamak merdivenler var. Biraz kaygan zemin. Çıkabildiğim kadar çıkacağım. Tepeye doğru çıkmayı düşünüyorum fakat bir bakacağım. Gerçekten çok kayıyor ve arkadaşlar bu ayakkabılar çok kayıyor. Bu ayakkabılarla yukarı çıkamayacağım. Yalnız size göstermek istiyorum. Yukarıda bir ışık görüyorsunuz. Şöyle. Tepeye çıktığınızda muhteşem bir oksijen ve doğa var arkadaşlar. Bir basamak daha çıkmayı düşünüyorum. Ve harika şekilde çıkıyor fakat ayakkabım kayıyor arkadaşlar. Onun için devam edemeyeceğim. Size burası hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Kolay Beldesi Asarköy yakınında yer alıyor. Kızılırmak'ın batı kenarında Bafra'yı Anadolu'nun iç kısımlarına bağlayan vadiyi kontrol için kurulmuş kale tipi yerleşmedir arkadaşlar. Halen ayakta kalmış ve kayalara oturtulmuş savunma duvarları ile köşeli ve yuvarlak planlı kulelerin alt sıra taşlarının işçiliğiyle yapılmış arkadaşlar. Asarkale'nin ilk defa Helenistik çağda milattan önce 330-30 iskan edilmiş olduğu anlaşılıyor arkadaşlar. Ve duvarların üst sıra taşları arasında görülen tuğla örgüsü ile Orta Çağ Bizans dönemine ait olduğu bilinmekte. Asarkale'de nehir seviyesinden batıya doğru gittikçe dikleşen bir yamacı takip edilerek ulaşılır arkadaşlar. Yamacın sonunda bir sur kapısı, ahşap kapı kanadının dönmesini sağlayan kayaya oyulmuş bir yuvası vardır arkadaşlar. Teraslar halindeki Asarkale'deki kayaya oyulmuş bir sarnıç ile yine kayaya oyularak açılmış merdivenli bir yeraltı geçidi bulunmaktadır arkadaşlar. Bu geçidin ağzı nehir kenarına kadar inmekte olup halen yol kenarında kalmıştır arkadaşlar. Bir de kaya mezarları bulunmakta. Asarkale civarında kayalara oyularak yapılmış mezarlar da Helenistik çağ milattan önce 330'da tarihlenmektedir arkadaşlar. Birinci mezar Asarkale'nin kuzeyindeki dik yamaç üzerinde ve yol seviyesinden oldukça yüksektedir. Umarım size değerli bilgiler vermişimdir. Bir de ikinci mezar Kızılırmak'ın doğu kıyısındaki dik kayalık üzerinde olup 4 sütunlu ve üçgen alınlıktır. 4 sütunlu üçüncü mezar ile Asarkale'nin güneyindeki kayalık üzerindedir. Yol seviyesinden yine yüksekte olup diğer iki mezar tipindedir arkadaşlar. Burası hakkında kısa bir bilgi vermek istedim. Çünkü burası benim ilgimi çok çekti arkadaşlar ve havası çok temiz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası da Bafra Altınkaya Barajı. Harika manzarası var. Kızılırmak Altınkaya Barajı gerçekten çok güzel. Burada harika doğayı hissediyorsunuz, nefes alıyorsunuz. Çok güzel bir havası var. Kesinlikle burayı görmelisiniz diyorum. Ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.